Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey kardeşim, unutma ki anne baba cennetin kapılarından biridir. Onlara iyilik etmek Allah'ın rızasını kazanmaktır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi ve anne babaya iyi davranmanızı emretti. İsra Suresi 23. Onların duası hayatımıza bereket, yolumuza ışık olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Anne babasına iyilik edenin ömrü bereketlenir. İbn Mace, Edeb 6. Öyleyse kardeşim, anne babana güzel söz söyle, gönüllerini hoş et, hayır dualarını al. Çünkü onların rızası Allah'ın rızasıdır. Ya Rabbi, anne babamıza hayırlı evlat olmayı, dualarını almayı ve onlara layık hizmette bulunmayı bizlere nasip eyle. Amin.